Evet arkadaşlar, yeni bir av gününden hepinize tekrardan merhaba. Bugün yirmi Haziran iki bin yirmi beş. Yeniden denize çıkıyorum. Hava çok sert. Normalde bugün çıkmayacaktım. Ama e, saat beş gibi Anıl abiyi aradım. Daha doğrusu Anıl abi beni aradı. Kendisi çoktan denize çıkmış. Hava sert olmasına rağmen. Onun teknesi ahşap, benim polyester ve küçük bir tekne ama yani çıkmanda sıkıntı yaratacak bir hava olmadığını söyleyince yine dayanamadım. Kendimi denize attım. Geçen sefer çok güzel avlar yaptık Anıl abiyle birlikte. Anıl abi bayağı güzel balık tuttu. Bu arada o balık dört kilo üç yüz elli gram geldi. Yani bayağı iyi balıktı. Benim tuttuklarımda bir tanesi fangri mercan, yanılmıyorsam bir sekiz yüz, yo pardon tam iki kilo geldi. Diğer sinarit bir dört yüz geldi. En küçük sinarit de bir kilo geldi. Ya aslında e, küçük mesela bir kiloluk sinariti salmak istiyorum ama yani ağzında balon şişiyor. Onu salsam da yani dibe inemiyor. Balık telef olacak. O yüzden alıyorum. Yani onu öğrenirsem aslında salacağım. Nasıl e, balığın tekrar yüzmesini sağlayacağım bilmiyorum ama onu becerebilirsem salacağım o tarz balıkları. E, hava çok sert. Şu an karayel esiyor. E, Ayvalık, arkamda gördüğünüz yer Ayvalık. Cunda sağımda kalıyor şu anda. Ben Büyükboğaz'dan çıkıyorum yine. E, şu şekilde havayı göstereyim. Bilmiyorum mikrofona rüzgar sesi yansıyor mu ama havanın ne kadar sert olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Dediğim gibi burası Cunda Adası. Güneş batmak üzere. Burası Büyükboğaz. Evet, dediğim gibi e, saat şu an tahminim sekiz olmuştur herhalde. Evet, tam sekiz. Mera'ya doğru yavaş yavaş gidiyorum. Çok acele etmiyorum. Yine sadece amacım yemlik kalamar yakalamak. Yani yemlik kalamarın e, daha da üstüne çıkmaya çalışmayacağım. Bir an önce yemlik kalamarımı yakalayıp istirahatime bakacağım. Daha sonra yine aynı şekilde sabah sekizde şey pardon sabah dört buçuk beşte uyanıp sinaritlere yürüyeceğim. Mera'da Anıl abiyle buluşacağız. Anıl abi kendi teknesiyle e, farklı bir yerde kalamar avlıyor. Ben farklı bir yerde kalamar avlayacağım. Sabah buluşacağız. Bir aksilik olmazsa, rüzgar çok fazla esmezse, çünkü gece belli bir saatten sonra hava poyraza çevirecek. Bir aksilik olmazsa sabah beşte Anıl abiyle birlikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın şimdilik. Evet arkadaşlar, yeni bir av gününde hepinize günaydın. Bugün yirmi bir Haziran oldu. Cumartesi. Hava evet Anıl abinin dediği gibi güzel.
Benim hava durumuna göre bayağı bir esiyordu. Çok fazla poyraz vardı ama şu an benim hava durumu tutturamadı. Güzel gözüküyor hava. Öğleye kadar güzel bir av yaparız inşallah. Kalamar aldım. Epey kalamarım var, yemli kalamarım. Sübyam da var bir tane. Yine aynı saat beşte uyandım. Saat şu an beş buçuk. Mera'ya daha yolum var. Yaklaşık bir yarım saatlik yolum var. Ortunç'tan ayrıldım. Arkam Ayvalık, Ortunç tarafı. Gidiyorum Mera'ya doğru. Önce maden tarafına gideceğim. Maden tarafında şansımı deneyeceğim. Sonrasında ee, Ayvalık'a yaklaşa yaklaşa meraları deneyeceğim. Evet arkadaşlar, hepinize günaydın. yirmi bir Haziran Cumartesi. Sabah beş gibi çıktım ben. altı gibi Mera'daydım. <laughs> Bayağı bir dayak yedim. Anıl abi uyardı.
Pişman oldum değil mi?
<laughs> Anıl abi uyardı gitme gitme diye ama o ada kuytusuna gelmiş buraya. Dedim abi yolu yarıladım, denemeden gelmeyeceğim. Bir yem indirdim. Yani bir tane indirebildim zaten. Ya berbat bir hava vardı. Arkası çok kötü. Hala beyaz beyaz dalgalar çıkıyor. Yani teknenin içine girecek neredeyse su. Yine de inat ettim, denedim ama bir tane vuruş aldım. O da ufaktı zaten. Sonra baktım keyif vermeyecek, eziyet olacak. Döndüm hemen. Anıl abinin yanına geldim. <laughs> Allah buraya güzel bir yer bulmuş. Beklemede. Şimdilik kahve keyfimizi yapıyoruz.
Havayı, havayı bahane ettik.
Evet. Kahvemizi yudumluyoruz. Havanın kalmasını bekliyoruz. Tahmini bir saate iyice yatacak hava. Yaklaşık bir canlı, evet, altı yedi tane kalamarım var. Ölmüş ya.
Ölmeden yetiştirebilirsek saat dokuz on gibi hava kalacak gösteriyor. Kalırsa gideceğiz.
Gideceğiz, deneyeceğiz. Kısmetimizi arayacağız. Adada tavşanlar var. Çekmeye çalıştım ama çekemedim. Az önce bir tanesi geldi. Eğer gelirse çekerim. Ha, bu da keyif. Denizde olmak keyif. İlla av yapmaya gerek yok yani. Denizde olunca insan huzur buluyor. Bir şekilde hem vakit geçiyor. Gözüm hala arkada. Beyaz köpüklerin bitmesini bekliyorum. Sabırsızlanıyorum. Kalamarlar da ölmesin diye bir yandan da telaş yapıyorum. Umarım güzel bir av olur.
Abi video çok güzeldi ya. Yaptım videoyu bu arada. Harika yani. Senin kendi sevincini görmen lazım yani. <laughs> Bayağı bir iyiydi.
Uzun zamandır öyle sevinmemiştim ya.
Bayağı iyi.
Fangri insanı başka bir sevindiriyor yani.
Evet.
Sinaritlere çok alıştık.
Aynen. Fangri'nin mücadelesi çok daha iyi ya.
Değişik bir şey gelince
Kim dedi bana? Birisi dedi. Hatırlamıyorum. Bizim burada böyle işte iki kilo üstü fangriler yok falan filan dedi.
yok, yok, evet. Yani öyle, ben de öyle biliyordum. Ya paratçılar da mesela benim, benim babam e, çok eski balıkçıdır. Yani gençliğinde gençliğinden beri adam sürekli denizde yani hatta çocukluğundan beri diyebilirim. Ben ilk e, fangrimi tuttuğumda altı buçuk kiloydu. Babama çektim, fotoğrafını attım. Saçmalama dedi, küfür etti bana hatta yani. <laughs> Bizim burada böyle balıklar yok dedi. Nereden buluyorsun sen bunları dedi falan dedi. İşte gidip dedi Yunanların dedi para hatlarını mı yokluyorsun dedi. <laughs>
Ama varmış. Yani dört, dört üç yüz elli geldi abi. Yani bayağı çok iyi ya.
Güzel balık.
Gerçekten iyiydi yani. Yani sinarit belli bir şeyden sonra mücadeleyi bırakıyor. Sadece kendine ağırlığını çekiyorsun hayvanın. Ama fangri yani en son benim tuttuğum o iki buçuk kilo üç kere kepçenin içinden çıkmıştı. Sonuna kadar bırakmadı hiç mücadeleyi. Gerçekten güzeldi yani. Ama o dört buçuk kiloyu düşünemiyorum yani. Hiç bırakmaz.
Bırakmıyor, mücadeleyi bırakmıyor. Çünkü travması yok onun. Barotravma dedikleri bir olay yani vurgun yemiyor hayvan. Vurgun yemeyince yukarıya kadar mücadele ediyor. En son artık yorgunluğuyla yani çatlamıyor ama yoruluyor. Ondan sonra onun ağırlığıyla böyle şey yapıyorsun, mücadele ediyorsun.
Suyun üstüne yatmıyor hayvan yani hiçbir şekilde.
Yok.
Son ana kadar mücadeleye devam ediyor.
Ve son ana kadar da kaçırabilirsin o balığı yani.
Aynen.
Yani kepçe, kepçeyi almadan sevinmeyeceksin hiçbir zaman.
Hani sinariti belli bir mesafeye çıkarttıktan sonra şişiyor hayvan zaten. Su üstüne çıkıyor ama iğneden kurtulsa direkt aşağı iner yani.
Sinaritlerin çoğunu zaten ben kepçelemiyorum bile. Teknenin yanına geldiği zaman gazlamasına sokuyorum elimi, alıyorum.
Ben yani yapılır ama güvenemiyorum yine de ya.
İlk başlarda ben de öyleydim.
Kaçar diye ama.
Yani şey yapıyordum, tedirgin oluyordum böyle. Bir sefer yalnız başıma geldi. Şişti dili. Ondan sonra kendi dilini ısırdı.
Isırınca.
<laughs> Onu patlattı. Ondan sonra baktım aşağıya doğru gidiyor. Ama aldım onu tekrar. Yani iğneden kurtulmamıştı.
Yok abi, ben emektar kepçemle <laughs> her türlü en ufağı bile olsa kepçeliyorum yani. Az lüfer levrek kepçelemedim onunla. Şimdi sinarit kepçeliyor. Böyle şu an ee, bir ada kenarındayız dediğim gibi. Çok güzel.
Bizim maceralarımız devam edecek.
Manzara harika.
Siz bizi takip etmeye devam edin.
İnşallah.
Güzel güzel balıkları daha çok video çekeceğiz.
Hatta bir ara şey de düşünüyoruz. Bir tane çadır alıp geceyi teknede değil de böyle karada hem yemek yapıp hem kamplayıp sabah o şekilde ava çıkmayı düşünüyoruz. Yani farklı farklı böyle e, içerikler üretmeye çalışıyoruz.
Şöyle bir şey yapabiliriz mesela. Yanımıza hiç yemek almayız. Sadece su alırız.
Benim öyle zaten. Almıyorum. <laughs> Hiçbir şey yok.
<laughs> Ya ben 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 alıyorum vallahi, hanım hazırlıyor.
<laughs> Hiçbir şey yok.
<laughs> Anne annem de hazırlıyor.
Hiç sadece sadece kahve olsun yetiyor bana.
Ya hiç bırakmıyorlar beni.
Yemek almıyorum abi.
Anneleri bilirsin zaten, aç kal, kalacağım diye ödü kopuyor. O bir şeyler hazırlıyor böyle.
Tamam benim yemek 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 aklıma gelmiyor benim.
Sefer tası falan aldılar bana böyle üç katlı.
Hani aklıma gelse
Ben de söylüyorum yapmayın diyorum. Bak yani alınırken ben çünkü şey yapamıyorum yani yemeğe vakit ayıramıyorum. Ama yok işte illa bulunsun yanında.
ilk defa o zaman hani seninle çıktığımızda kırk sekiz saat kalmıştım ben, sen sonradan gelmiştin ya. O zaman neydi abi o yemeğin adı?
Yani denizde biz şey diyoruz ona, kakavya diyoruz. Yani normalde aslında kakavya denilen şey e, peygamber balığı, ondan sonra iskorpit, işte adabeyi, ondan sonra ne, ne olabilir başka?
Harikaydı abi ya.
Ya bu tarz balıklar, böyle çorbalık balıklar dediğimiz şeylerle aslında çok güzel oluyor. Biz o gün ne tutarsak hani bir şeyler yapalım dedik.
Hanoslara saldırdık <laughs> yani o derece.
Salata malzemesini şey yapıyorsun işte, soteliyorsun, ondan sonra buharda pişiriyorsun.
Soteliyorsun. Çok iyiydi ya. Yani kırk sekiz saat e, çıktığımda o iğneyi açan balık videosunun olduğu gün Anıl abi sonradan geldi. Ben bir gün öncesinden çıkmıştım. O kadar acıktım ki Anıl abiye dedim şunları şunları alır mısın? Ne yapacağım? Benim planımda normal işte balık kızartma falan işte kalamar kızartma vesaire vardı. Ben o şekilde bir yemeği bilmiyordum. Anıl abi ne yapacaksın dedi. Keşke çekseydik onu da, bu arada çekmedik. Yani çok güzel video olurdu yani.
O zaman video şey mi yoktu, kamera mı yoktu yanımızda?
Çeksek. Telefonla çekiyordum.
Ha.
Kameram gelmemişti.
Evet bak güzel olurdu o.
Neyse Anıl abi ne yapacaksın dedi. Abi kızartacağım dedim. Ya dedi ne kızartması, bak dedi kakavya diye bir yemek var bir yapalım dedi. Tadına bak. Ya o kadar güzel geldi ki belki aç yani o kadar çok acıkmıştım ki enerjim de düşmüştü. Yani yine böyle ada kenarına yanaştık. Bu arada yiyecek balığımız da yok. Kalamar var ama hiç balık yoktu. Ee, bu arada kalamarlarım ölmesin. Livarı kapattım. Ee, böyle ada kenarında iki üç metrede şeyle sinek oltayla kalamarın bıyığıyla beş altı tane hanos yakaladım. İyi boydu böyle. Karış kadar vardı hepsi. Hanoslara saldırdık yani. Bir tane de ıskasarımız vardı değil mi? Bir tane de ıskasar vardı.
Bir tane ıskasar vardı. İrice bir ıskasardı.
Yani bu soğan, sarımsak, biber, domates hepsini soteliyorsun. Ondan sonra ne varsa üstüne e, balıkları temizledikten sonra onları sote yani öldürdükten sonra üstüne kapatıp e, üstüne bırakıp kapağı kapatıyorsun. Buharında pişiyor. Buğulama gibi oluyor ama nefis bir yemek oluyor.
Bütün lezzeti, vitamini, her şeyi suyunda alıyor yani. Çok ekmek yedirir ama
Aslında evet daha vitaminli aslına bakarsan.
tabii.
Yani en azından neyi unuttum?
Neyi unuttun?
Asıl formül, asıl sır neredeydi?
Deniz suyu. <laughs> Deniz suyu kesinlikle.
<laughs> Evet, bir bardak deniz suyu koyacaksın ona.
Ama işin şeyi de tuzumuz da yoktu yani. Değil mi?
Evet.
Salatayı bile deniz suyuyla yaptık yani.
Lezzetini o veriyor yani.
Evet, harika oldu. Gerçekten çok güzel oldu. En kısa zamanda tekrarlayalım abi onu bu arada.
Yapalım yapalım.
Yani hep böyle gel balık avla git, balık avla git olmuyor. Arada kendimize de bakmak gerekiyor. Yani hem vitamini.
Gecelemeli falan bir şey yaparsak böyle o
Ya hep bir telaş içindeyiz aslında. Kalamarı yakala, hemen yat uyu, işte şeye git, Sinerit'e git. Biraz biraz keyif falan böyle Hakan da gelsin. Hani birlikte keyif yapalım.
senin şeye denk gelmesi lazım işte. İzinli böyle bir anına denk gelmesi lazım ki uzun zaman geçirebilelim.
Aynen. Denk getireceğiz bir şekilde. İzine ayrılacağım. Yapacak bir şey yok. Bu arada ben polis memuruyum. Yani vardiyalı çalışıyorum. İstirahatli günlerde sürekli denize çıkıyorum. Bir gün izne ayrılırsam o dediğimizi yaparız abi.
Evet.
Yani kalırız. Çadır da kurarız. Gerçi bu adalar, Ayvalık'ın adaları çok çıkmaya müsait değil. Hep taş ama böyle kumsalı falan yok yani.
Var canım var. Buluruz. Çıkılacak yerler buluruz.
Buluruz. Gerçi sen daha o konuda çok daha tecrübelisin. Ben bulamıyorum en azından.
Buluruz. Çıkılacak yerler de var.
Artık çıkılacak pozisyona geldi mi sanki Anıl abi ya? Daha var mı?
Daha değil.
Ben sabırsızlanıyorum Anıl abi daha değil, daha değil, daha değil. <laughs> Her seferinde çıkalım çıkalım. Ama yok gerçekten.
Gözüm orada benim zaten de daha değil.
Daha değil. Neyse böyle. Birazdan oraya gittiğimizde tekrardan video açarız. Umarım güzel balıklar paylaşırız. Hep birlikte izleriz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Hava çok sert. İnanılmaz sert. İlk defa bu kadar sert havada balık arıyorum. Ya gelmiştik, hadi denemeden dönmeyelim dedik aslında. on ikiye kadar sabrettik. on ikide düşecek gösteriyordu hava. Düşmedi, aksine daha da arttı gibi sanki. Yine de deneyelim dedik. Geldik. Umarım pişman olmayız. Yani şu an için hava gerçekten çok kötü. Dalgalar neredeyse teknenin içine girecek. Hoppa. Anıl abinin yanına doğru gidiyorum. Yani hiç balık da yazdıramadım zaten. Bayağı bir turladım. Daha olta indiremedim. Hoppa. Muhtemelen Anıl abi indirmiş oltayı. Balık yazdırdı herhalde. Yazdırdın mı hiç? Abi çok kötü ya.
Ayakta duramıyorum ki olta atayım. Ayakta durmak mümkün değil. Aldım. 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 Oh be. Evet aldım arkadaşlar. Bu havada bile aldım yani. Uğraş uğraş uğraş. Yani geldiğime değecek balık değil ama en azından bir şey aldım.
Şu an akıntının etkisiyle de balık biraz zor geliyor. Evet, ayna verdi. Balık bildiğin döne döne pervane gibi geliyor ya, şaka gibi. Fena akıntı. Evet, çünkü yandan böyle almışım balığı. Şaka gibi. Allah. Oh. Aldım bir şey, eğer yanından yönünden çarpmadıysam fena değil. Ya küçük tabii ki de. Muhtemelen yine ıskatar. Iskatar, ıskatar. Ana, şaka gibi bir şey oldu. Bakın. <laughs> Ne oldu? Böyle bir şey var mı ya? Şansa bak. Bir yemde iki balık. Vay be. Şaka gibi. Bir yemde iki balık.